Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Lautar, Town of Salem Coven All Any'de yeni bir videoda beraberiz. Bugün rolüm Guardian Angel. Bugün bir farklılık yapalım. İlk gün Guardian Angel claimlemeyelim ve korumayalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Ben ölsem de önemli değil. Yeter ki 12 ölmesin. Hedefimiz bu. Neyse. Dikkat çekmeyeyim. Korumayacağım bu gece. I wonder who is my target. Just pray to be you. Hadi bakalım. Niyeyse öleceğimi hissettim ya arkadaşlar. Niyeyse öleceğimi hissettim. Okey, ölmedim. Güzel. Confirm Mafya da ölmemiş. Transportlandık. 11 numara ölmüş. 11 Disguiser'mış. Bugün koruyacağız artık. Ve 8 ölmüş. O da Tracker'mış. Uuu. Seri katil var arkadaşlar. Bakalım 12 bir şeyler yazacak mı? 12'ye söyleyelim Guardian Angel olduğumuzu. Eğer kötüyse beni öldürmesin. Aa, 12 Psychic Will'inde. I'm your GA. Okey, 10 Tracker'mış. 12 Tracker'mış. 10 Psychic.
Okey. Laglandı. 9 bodyguard claimledi. 12-9 oy vermiş, ben de vereceğim o yüzden. Bir veteran claimledi. Bizimki bu arada kesinlikle tracker değil. Çok lag var şu an oyunda. Yani Psychic seni koyuyor ve sen direkt arkasına ben tracker'ım seni trackledim diyorsun. Cıks hiç inandırıcı değil. 14 ne dedi ki? Hadi bakalım. Niyeyse guilty'liyesim geldi. Lol. Koruyalım arkadaşlar, koruyalım. Koruyalım bu gece. 12'nin iyi olduğunu düşünmüyorum çünkü. Yani bu oyunun bana verdiği o uzun zamandır oynama şeyi, tecrübesi. Tecrübelerim diyor ki 12 iyi değil. 12'ye Guardian Angel'ı olduğumu söyledim. O yüzden umarım beni öldürmez. Yani öldürmez. Mafya ise mafyayı öldürtmez. Seri katilse kesmez. Ama köy ise bu gece benim ölme ihtimalim çok yüksek. Niye ölmedik? Oh, çok ölü var. 2, 4, 6. I'm assuming your bet. Nice. How many maf? Yani çok belliydi mafya oldu. Okey. Güzel. Mafyanın Guardian Angel'ıyım. Mafyanın koruyucu meleğiyim arkadaşlar. 12'nin oyunu takip edeceğim. Çok güzel. 4 de ölmüş. Oo, werewolf var.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Who are Mafs? 12'ye soralım mafya kimler. Mafyaya oy vermek istemiyoruz çünkü. <laughs> 13 Blackmailer'mış. 13 Blackmailer bana cevap verdi direkt. <clears throat> Janitor kim onu da öğrenelim. 5 Janitor'mış. Uh-oh, biz şu an 5'i... Uh-oh. BMR. 5 Jenny. 14'ü bir kaldıralım bakalım. Şimdi arkadaşlar 5'in, 12'nin ve 13'ün kötü olduğunu biliyoruz. 2 ve 7. 14 trans bu confirm bu arada. <laughs> Ben guilty'liyorum. Guilty'ledik. Bence bu gece korumayayım. Night 3 isn't full moon. I won't.
Kindly reminder to Muff and VV. I'm GA. Ne dedi? 5 mafya I wanted them lan. 5'in ayakta kalmasını istiyorum diyor. Biliyorum tatlım. BMR'ı söyledi bana. Bu gece korumayacağız arkadaşlar ya. Bugün 5, 12, 13 ve ben. <laughs> Bu dörtlüden 3'ü hayatta kalırsa kazanırız arkadaşlar. De işimiz çok zor. Kimi temizledik acaba? Ben ölmedim. Dilerim 12 de ölmemiştir. 12 de ölmemiş. Janitor'ı kaybettik ama. Okey. I think 9 is werewolf for SK. You hit and immune. Hadi bakalım. Time is up. 15. Tamam, 15'i biliyoruz. 9 3'ü ziyaret ettiyse bugün acilen 15'i kaldırmamız gerek. Kaldırdık. Ha, 3'ü BM'lemişler. Okey, okey, okey.
Hadi bakalım. Bunu astık arkadaşlar. Werewolf kaldı sadece. Şimdi 3'ün ne olduğunu biliyoruz mu? 3'ün ne olduğunu bilmiyoruz. Aga be, yazamadım. Şöyle yapsam. Ben bu gece her türlü koruyorum target'ımı. Ve büyük ihtimalle öleceğim. Ya öleceğimi hissediyorum arkadaşlar ya. Dur bakalım, belki yanılırım. Oy. Oy. Ay ay ay. Tüh. Şimdi. Hadi bakalım. Tüh. Ya ben hala 9'un olduğunu düşünüyorum ya. But I'm still thinking 9 is so evil. I'm the GA with no protection. Spare me evils.
Şöyle CL died. <clears throat> Şimdi arkadaşlar iki mafya benle beraber 3 5 kişi kalacak. Eğer bu werewolf'sa yani kazanma ihtimalimiz çok yüksek. Ama ben hala 9'un werewolf olduğunu düşünüyorum ya. Oo. 9'un arsonist olduğundan inanılmaz şüpheliyim arkadaşlar. 9'a bir türlü güvenemedim ya. Oyunun başından beri 9'dan öyle bir korkuyorum ki. Bu gece yakacak gibi ortalığı. Hayırlısı olsun bakalım hakkımızda. 9'a bir türlü güvenemedim arkadaşlar ya. Hayırlısı olsun bakalım. Ölmedik. 12 öldü mü? 12 de ölmedi. Hadi bakalım. Aa, okey. Aynen. 9'u getirelim. Gece de 3'ü keselim. 9 gerçekten sheriff miymiş ya? Oo, 9 ayrıldı. Fake. They whispered me. <laughs> Hayda. Hemen hemen şeyimizi de verelim. Mesajımızı da verelim. Ben bu videoyu çekerken şu an Rusya hala Ukrayna'daydı. Bakalım. Kesinlikle güzel bir şaka değildi. Efendim Guardian Angel olarak görevimizi yaptık. Target'ımın iyi birisi olmadığını daha ilk gün anlamıştım. Çünkü Psychic Claim onu söylediği an ben Psychic'i trackledim. Tracker'ım dedi. Bu çok fake bir hareketti. 9'da gerçekten bodyguardmış ya. Ben niyeyse oyun boyu werewolf olduğunu, sonra da arsonist olduğunu düşünmüştüm. Yanılmışım. Ama senin hakkında yanılmadım 12. Senin kötü olduğun çok barizdi. Blackmailer iyi oynadı. Janitor kötü oynadı biraz. Sheriff claim attı. Pek de uyduruk bir claim'di ama biz de bir mafya personeli gibi yanlarında durduk ve oyunu kazandık. Efendim videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.